Hadi takım, daha çok erken. Hadi dışarı çıkalım ve biraz küçültücü parçaları bulalım.
Ah, yavaş ol Doris. Hey, kırk ayağında ele dönüştü.
Beklediğim cevap bu değildi. Hepinizin nesi var böyle?
Akşam saatlerine kadar yağmur durmayacak. Görünüşe göre bugün evde kalacağız.
Şaka yapıyorsun değil mi? Evde kalıp hiçbir şey yapmayacak mıyız? Tüm gün hem de.
Biliyorum, trajik değil mi?
Oh hadi ama bu saçmalık.
<laughs>
Annemin dediği gibi birazcık yağmurun kimseye zararı olmaz.
Hey Zek, bence dışarı çıkmamalısın.
Ah, gördün mü? Bunun nesi bu kadar? Aa! Aa!
<laughs> Evet, bu doğru. Yaşam için biraz da olsa yağmur gerekir. Ya da Zek'in durumunda büyük bir damla yağmur. <laughs> Tam da sevdiğim gibi. Evet.
İki yaban mersinine iddiaya girerim ki Zek bir dakikaya gelir.
Tamamdır.
Öde bakalım Chowser.
Bir dakika demiştin. Sadece 10 saniye geçti.
Ah, pekala. Sanırım evde kalıyoruz. Peki bütün gün ne yapacağız?
Hatırladığıma göre yaz tatilinin nasıl geçtiğine dair bir yazı yazman gerekiyordu.
Eğer tekrar okula gidebilirsem.
Bu nasıl bir tavır böyle? Küçültücüyü elbet tamir edeceğiz evlat. Ve seni biyoloji, matematik ve İngilizce dersleri için tam zamanında okuluna geri göndereceğim.
Oh tanrım. Böyle söyleyince gerçekten sabırsızlandım. Ah, pekala, aklından neler geçiyor.
Yazman gereken şu okul ödevini yaz. Yaz tatilinin hakkında olanı. Bugünden hallet de bitsin. Aa, işte burada. Yaz tatilinizden ilginç anları betimleyin ve büyümenize nasıl yardımcı olduklarını bizlere anlatın.
<laughs> Büyümek mi? <laughs> Boyum milimetrelerle ölçülür hale gelmişken büyümekle alakalı nasıl yazı yazabilirim ki?
Yani büyümek var, bir de büyümek var. İlk günden bugüne ne kadar yol aldığını sana hatırlatmak zorunda mıyız? Korkmuş sakar bir lastik top gibiydin. <laughs>
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Ah, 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 canavarlar!
Nerede? Neredeler?
Zek!
Ah, ah, ah! Oh! Ah!
Ah, canı yanmış olmalı.
Böcekli bir kabus.
Oh!
Ah, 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 ah!
Olmadı.
Ah, şaka yapıyor olmalısın.
Bu iş bende. Oh.
Aa!
Ah! Ah! Oh. Oh.
<laughs>
Pekala, haklısınız. Ama lütfen ara sıra hata yapan sadece ben değildim. Ha Willow, pembe limonata bardağının altında seni şapşallaştıran şu maddeyle hapsolduğunu hatırlıyor musun? Ne gündü.
Neden bahsettiğini hatırlamıyorum. Bu şey tam anlamıyla ve gerçekten dünyadaki en iyi ve en harika şey olmalı. Çıkarın beni, çıkarın beni, çıkarın beni. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Aha, Willow bir çıkış yolu yok. Cam, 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 cam. Başka neyi severim biliyor musun? Bunu yapmayı. <laughs> Tamam, tamam. Biraz şapşallaşmış olabilirim. Ama bu yaz Sid'in de parlak anları olmadı değil.
Merak ediyorum da yoruldun mu? Çünkü aklımın her köşesinde sen vardın.
Hayır.
Buraya kadar elveda zalim dünya. Ah, bak sen şu işe. Kancayı mı yuttu? Ya! Ya! Oh.
<laughs> Harika zamandı Sid.
En azından tek seferlikti Chaucer. Senin gibi her yemek vakti olmadı. İştahın ara sıra bizi olmayacak sıkıntılara soktu.
Ah, lazım olduklarında Sid ve Chaucer'ı ara ki bulasın.
Lezzetli.
Şeker!
3, 2, 1, dur!
Uhu, biz kazandık. Oh. Oh. Şeker. Hmm. Uh-oh. Oh, hayır. Oh, hadi ama. Bir tuzağı tetikledim. Bakın eğer yapmasaydım çılgın Fred'le asla tanışamazdım.
Evet, bu yaz bir sürü yeni arkadaş edindik.
Fred ve Bob'un cehennem tünellerine hoş geldiniz.
Hey, aşağı bakın.
Aa, V sizi buldu değil mi? Biz sizi bulduk.
Ben çok, çok güzel görünüyorum.
Bana mı söyledin?
Hayır. Oh.
Ben hemşire Baptist. Sakın unutmayın.
Buradaki pembe şey de kim ve neden benimle konuşuyor?
Çocukta büyük potansiyel var. Bir gün benim eşitim olabilir.
Beni eğitti ve günü kurtaran da o kung fu hareketleriydi ama.
Aa, elbette. Arkadaş var, arkadaş var. Değil mi Zek?
Ah, sakın başlama. Oh.
Zek ve Lydia bir ağaçta oturuyor.
Çok güzel değil mi? Ne düşünüyorsun Zek? Sanki bana söylemek istediğin bir şey var gibi Zek. Çok tatlısın ama senin yanında yalnız olmak beni gerçekten korkutuyor. Tabii bana beni sevdiğini söylersen o başka. Hayatının en romantik günü.
Ah tanrım. Ah!
Beni sevdiğini söyle. Şimdi ve daima.
Neden sen? Ah! Ah! Pekala, bu kadar Lydia yeter ama.
İşlerin yolunda gittiğini bir düşünsene.
Ah, hadi ama dur.
<laughs> Sanki annesinden yeterince çekmiyormuşuz gibi.
Evet, Adilla'ya bayılıyorum. O tatlı ses tonuna da.
Lydia çöpe at. Lydia esirleri bağla. Lydia, Lydia, Lydia. Sizi sefil mantar beyinli şapşallar. Sizi öyle bir kovarım ki şaşırır kalırsınız. Sen de en az dışarıdaki şapşal böcekler kadar kötüsün. Size neden para ödüyorum ben? Siz birbirini arayan iki şapşal güdümlü füze gibisiniz. Kes sesini, kovuldun.
Tatlı. <laughs> Gnet de tam oyuncak ayı gibi ama değil mi?
Ah!
Ama zeka küpü böceklerin yerini tutamaz tabii ki. <laughs>
Lo 2'de 1 çok etkileyici değil mi?
Evet, neredeyse %70 başarı sayılır. <laughs> Neredeyse mükemmel.
1, 2, 1, 2. Aa, aa. <laughs> Pekala, saat 2 oldu ve ben de salı günü doğmuştum yani. 1, 1, 11 yapar.
Evet, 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 şuna bak.
Şapşal olabilirler ama sayıları gerçekten çok fazla. Oh! <laughs> Hey, kamplarına sızdığım zamanı hatırlıyor musun?
<laughs> Evet, böceksi böcek kılığında. <laughs>
Bölük! Dön ve dur.
Şimdi dinleyin. Her gün güneş doğmadan kalkacaksınız. Tuvaletler temizlenecek. Yemek salonunun yerleri silinecek. Yıllardır çaylakları eğitiyorum ve senden daha aşağılık bir kurtçağa henüz rastlamadım.
Aa. <laughs> Oh. <laughs> Pekala. Belki de böcek rolünü iyi yapamadım. Ama siz ve sahip olduğunuz takım oyunu sayesinde o böceklere çok zor anlar yaşattık. Hadi takım, Willow!
Başlıyorum.
Hadi çocuklar yapalım şu işi.
Aa!
Aa, yakaladım. Oh, hayır. Aa! Aa!
Eh. Acele et Willow. Eh.
Kalkın kurtçuklar. Bu iş daha bitmedi.
Heh. Biliyor musunuz çocuklar? Sanırım yazı yazmaya hazırım. Ben büyüdüm. Ailem de öyle. Siz çocuklar benim ailem gibisiniz. Normal boyuttaki ailemi özleyeceğime de eminim tabii. Özellikle annemi.
Annenden bahsetmişken...
Çikolata!
Bu ondan gelmişti. Özel bir an için saklıyordum. Ah, sanırım yağmurlu bir gün özel sayılır.
Çok teşekkür ederim.
Hey anne. Az önce seni düşünüyordum. Yaz sonunda seni görmek için sabırsızlanıyorum. Biliyorsun, problemlerim hakkında kafa yormak bile onların ufalmasını sağlıyor.
Güneş açtı, işe dönme zamanı.
Sanırım işbaşı yapıyoruz. Seni seviyorum Zek. Huhu! Hadi gidelim. <laughs>